Harbiden dayaklıksın. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Olmaz çocuğum. Canını okuyorsunuz motorların. Kim öğretti size bu? Nereden çıktı bu ara gaz işi? Nereden çıktı bu ara gaz işi? He? Arkadaşın mı? Ne oluyor ara gaz yapınca? Çıksın hadi. Ne oldu? Gel. Az ama. Az. Bak bu harbiden dayaklıksın. Bu yüzden yaptırmıyorlar işte size. Az dedik değil mi? Harbiden işte bu yüzden dövülmeniz lazım sizin. Kıyamadık. Gene motorun ırzına geçtiler yani. Sonra bak video atıyorum ara gaz isteyip de ben böyle dellenip küfür ettiğimde laf söylüyorsunuz. Ondan sonra da böyle yapıyorlar.